Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, hoş geldiniz. Güzel bir salı gününden sizlere günaydın diyorum. Mutlu, sağlıklı, huzurlu bir gün geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Ee, izleyene kahvemi içtim. Sizler için kapattım. İzleyene özel bir kahve fal açılımı yorumlayacağım. Fincanımızı açalım bakalım neler söyleyecek, neler fısıldayacak. Tabağımızı şöyle kenarıya alalım. Evet, içini görebildiğiniz kadar sizlere göstereyim. Ve arkadaşlar bugün e, gül suyunu kodladım. Organik, mis gibi kokuyor. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. <clears throat> Hayatınızdaki tüm kötü enerjiler, negatifler, blokajlar, işlemler, büyüler, nazarlar, kem gözler gitsin. Tıkanmış, kapanmış işleriniz açılsın. Hayatınıza tüm güzellikler, maddi manevi gelsin. Ee, Rabbim tüm dua dileklerinizi kabul etsin inşallah. Amin dostlarım. Siz de yorumlara amin yazın, şifanızı alın. Abonelerime, takipçilerime niyet ettim. Bilginiz olsun. Sonuna kadar izleyin videoyu, şifanızı alın dostlarım. Şifalı bir açılımdır, bilginiz olsun. Dedikten sonra açılımımıza başlayalım. İlk gördüğüm arkadaşlar, bakın yılan balığı gibi olmuş. Görüyorsunuz. Ee, yılan balığı bakın. İki yüzlü ve yılan balığı hanenizin, evinizin içinde bir kişi bu. Ee, şöyle söyleyeyim, adında soyadında e, I, T ve L harfleri olan bir kişi bu. Ee, sürekli size girip çıkan komşunuz, akrabanız, çevrenizden tanıdığınız birileri olabilir. Ve bazı bir grup insan ile çıkıp girip çıkabiliyor, dört beş kişi bazen bu kişi. Ama bu lider e, başlarındaki bu kişi ve iyi görünüp sinsi, e, yılan balığı gibi dediğim o. E, yani balık iyidir ve yılan biraz biliyorsunuz <laughs> tehlikelidir. E, o yüzden iyi görünüp arkanızdan iş çeviren, iki yüzlü, sinsi ve tehlikeli bir kişi ama iyi görünüyor. E, dikkat edin, bu dönemde size bu kişilerle evinizin içine gelecek. Özellikle bir hafta içerisinde ve size bir plan kurmuşlar. Özellikle bir para konusunda dolandırılabilirsiniz. Bir iş ortaklığı teklif edilebilir. Uyanları alın lütfen. Dikkat edin, temkinli olun. Açılımımız uyarı veriyor arkadaşlar. Çünkü size sorular soruyor. Siz de biraz da kafanıza yatıyor. Bu konuda iyice düşünün. İki kere düşünün derim. Açılımımız uyarı veriyor arkadaşlar. Evet, birkaç anlamda versiyonda yorumluyorum. Genel kolektif açılım, özel açılım değildir. Siz lütfen uyanları alın dostlarım. Evet, devam edelim. Ee, burada da kelebek çıkmış bakın ve iki kişi arkasını dönmüş. Fakat e, bu dönemde e, telefon elinde, partnerinizin arayayım mı aramayayım mı bir ikilem yaşıyor. E, adında soyadında bu kişinin Ş, E ve R harfleri var ve T harfi var.
E, arayayım mı aramayayım mı ama fakat e, ikiniz de arkadaşlar şöyle görüyorum. Şöyle anlatayım kısaca. E, birilerinin yakın arkadaşınız ya da ailenizden bakın yanınızda hep birer kişi var, arkanızı dönmüşsünüz. O kişilerin ağzına bakıyorsunuz. Lütfen o kişilerin ağzına bakmayın. E, bu hafta sizi arayacak. Arayayım mı aramayayım mı diye ikileme düşmüş partneriniz fakat bu hafta sizi arayacak ve barışacaksınız. Ortak yolu bulacaksınız. Hatta size bir demet çiçek ve bir kutu hediye ile geliyor. Sanırım bir kolye olabilir, bir yüzük olabilir. Sizlere şimdiden mutluluklar diliyorum, kodluyorum arkadaşlar. Evet. <clears throat> Devam edelim. Hiç ummadığınız, beklemediğiniz e, iki parça paranız geliyor arkadaşlar. Şöyle çıkmış. E, biri az, biri daha çok. E, bu hiç tahmin etmediğiniz, belki aile büyüklerinizden kalmış ama hani çok yıllar önce olduğu için sizin haberiniz bile olmayan, belki yani şu an karar verilmiş mahkemede. Yani uyanlar alın lütfen, böyle bir olaylardan belki haberiniz yok. Ama yani haberiniz olmayan bir para ya da bir işten çıktınız oradan, bilemiyorum yani. Belki şans oyunlardan, yani onlar da çok iyi değil ama yani bilemiyorum artık arkadaşlar o kadarını. Ee, siz uyanlar alın lütfen ama bu atalarınızdan yani daha bir iki kuşak öncesinden kalma ihtimali çok yüksek. O yüzden birkaç an versiyonda söyledim. Ee, on gün içerisinde bu haber geliyor ve bir ay içerisinde arkadaşlar bu para geliyor. Bilginiz olsun. Yorumlarda da yazın bakalım, benimle paylaşın neler yaşıyorsunuz dostlarım. Hepsini okuyorum. Yorumlarınız benim için değerli. Ve birkaç anlamlı versiyonda yorumlarım. Lütfen uyanları alın. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şurada da <clears throat> şöyle söyleyeyim. Şehirler arası bir taşınma, yani mecburi bir taşınma e, görünüyor. Yani bir anda olmuş, ya iş değişikliği ya terfi almışsınız, tayininiz çıkmış. Yani o şekilde ya da mecburi bazı sebeplerden dolayı iş yazıyor çünkü. Ama iş, yani mecburi bir sebep de olsa iş, yani bir iş değişikliği, tayin olayları da olsa, terfi alsanız da yine iş. E, aynı yere çıkıyor. Eşyalarınız toplanmış, şehirler arası bir yere taşınıyorsunuz. Dağılık, bulunduğunuz bölgeden uzak. Tebdili mekanda ferahlık vardır arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah diye kodluyorum dostlarım. Adınızda soyadınızda da e, Y, T ve İ harfleri çıkmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet. <clears throat> E, ve bir tur ile de yine bir geziye katılacaksınız. Bu önümüzdeki on beş yirmi gün içerisinde. Çok yakın bir arkadaşınızla katılıyorsunuz. Adeta buradan dönünce ruhunuz yenilenmiş gibi, kendimi yeniden doğmuş gibi hissediyorum diyorsunuz dostlarım. Yani o derece iyi geliyor bu size bu gezi. Evet.
Arkadaşlar adında soyadında E harfi, E, I, L. Evet, E, I, L harfleri olan bir kişiyle tanışıyorsunuz. Bu yani gittiğiniz bir yerde, bir davette ya da bir kursta bu kişiyi gördüğünüz an bu benim ruh eşim, işte bu aradığım aşk bu diyorsunuz. Böyle şaşırmış, yani hani yıllar önce tanıyorum gibi o hislerle bu kişiye bakıyorsunuz ve aranızda yeni bir e, aşk doğuyor. E, bu kişiye de teklif ediyorsunuz, bu kişi kabul ediyor ve aranızda yeni bir aşk ilişki başlıyor. Ama bu kişi dediğim gibi adeta ruh eşiniz gibi. Evet, yeni bir ilişkiye, aşka yelken açıyorsunuz. Size de bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Çünkü bu ilişkinin sonu evliliğe gidiyor dostlarım. Evet. Devam edelim. Ee, beklediğiniz, başvurduğunuz bir iş teklifi var arkadaşlar. Olmaz dediğiniz, sanki şehirler arası ve yurt dışı gibi görünüyor. Biraz içiniz kararmış, bir vade uzamış gibi yani. Ama bu uzadığı için biraz sıkılmışsınız. Fakat şöyle söyleyeyim, bu bir hafta on gün içerisinde geliyor ve siz bile şaşırıyorsunuz. Zaten ruhen kendinizi hazırlamışsınız ve hemen gidiyorsunuz. Hakkınızda hayırlısı olsun. Bu iş başvurunuz kabul oluyor arkadaşlar. Bol kazançlarınız olsun diye kodluyorum dostlarım. Evet ve bir konu hakkında da kafanız ikiye ayrılmış. Yani maddi ve manevi, yani taşları yerine oturtamamışsınız. yüzde elli elli vermişsiniz. Birine yüzde altmış versem o tarafa geçeceğim. Bu konu sizi çok yormuş. Geceleri düşünüyorsunuz. Ee, ama arkadaşlar birine karar vereceksiniz. Çünkü şöyle söyleyeyim. İç sesiniz aslında size e, hisleriniz, sezgileriniz doğruyu söylüyor. E, bunları biraz daha farkında olursanız şu bir hafta içerisinde çözümü bulabilirsiniz dostlarım. Evet, şöyle tabağımızı da akıtalım. Bakalım şöyle sizlere de şey yapayım, göstereyim. Tabağımız neler söyleyecek. Sıkıntı yapmışsınız. Sıkıntı gözyaşlarınız çıktı arkadaşlar. Evet. Şöyle bırakayım. Ee, arkadaşlar şurada görüyor musunuz? Domuz kafası çıktı. Evet. Ee, size bu şekilde işlem yapmış bir bayan çıktı. Kısa boylu, esmer, hatta kan bağınız olan ve bu yüzden eşinizle bakın altında da size karşı buz gibi soğumuş ve ayrılma kararı almış. Bu işlemin etkisi altında çıktı. Çıktınız arkadaşlar. Ee, aranızda çok sorunlar oluşmuş ve bu şöyle söyleyeyim.
Bir aydır özellikle etkisini göstermiş fakat altı ay kadar zaman önce yapılmış. Özellikle bir aydır yoğun hissediyorsunuz ve partnerinizle, eşinizle diyeyim, uyandırın lütfen, tartışıp ayrılmaya karar vermişsiniz. Yüzükler siyah görünüyor arkadaşlar. Ee, bu işlemin etkisi altındasınız. O yüzden bilginiz olsun. Lütfen bozdurun, önleminizi alın, korumanızı alın. Dışarıdan da biraz karışık çıktı. Şurada da ejderha çıktı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ejderhanın altında bir kişi sizi kontrolü altında tutmaya çalışıyor. Bu da sonsuzluk işareti var. Partneriniz, eşiniz gibi görüyorum. Ama yeni bir evlilik ya da yeni bir ilişki. Ama siz artık çok sıkılmışsınız. Çok baskıcı. Artık ben sen yoluma ben yoluma deyip yine ayrılıyorsunuz dostlarım. Çünkü kalp siyah çıktı. Biraz karanlık çıktı. Yine burada yılanlar ve çevrenize de <laughs> bu dönemde dikkat edin dostlarım diyorum. Ve beklediğiniz iki tane iş teklifi bakın önü açık bu dönemde oluyor. Ve üzerinde de şurada hakim çıktı. Elinde hani davada vurulur ya bir tokmak var. E, kararı verdim diyor. Sanki birisi de e, özgürlüğüne kavuşuyor gibi görünüyor arkadaşlar. Evet. Ve şurada bir tane asker çıktı ve yükseliyor. Ya askerlik mesleği yapıyorsunuz, terfi alıyorsunuz ya da askere gidiyorsunuz ya da şöyle söyleyeyim üçüncü bir anlamda bir yakınınızı askere uğurluyorsunuz. Eğer bir yakınınızı askere uğruyor ya da konuşamadım pardon ya da siz gidiyorsanız sizlere hayırlı tezkereler diliyorum. Sağlıkla gidip gelin inşallah arkadaşlar. Ee, ve şöyle söyleyeyim, askerlik mesleğine yükseliyorsanız da hakkınızda hayırlısı olsun diyorum arkadaşlar. Ve e, şöyle söylemek istiyorum. Bir dileğiniz kabul oluyor. Maddi manevi e, çok daha yüksek zirvede olan bir yatır türbe görünüyor şu şekilde. Oraya gitmişsiniz. Bir mezar var. E, bir ağaç var yanında. E, iki ay önce üç dört kişi, üç dört kişi gibi görünüyor. Ve adınızda e, I, T, L, S harfleri çıktı. E, ve önümüzdeki dokuzlu vadelerde bu dileğiniz kabul oluyor. Dileğinizi yaşarken buluyorsunuz. Hatta adak adamışsınız arkadaşlar. Bir sanki küçük baş bir hayvan horoz gibi görünüyor. Hakkınızda hayırlısı olsun. Dokuzlu vadelerde bu önümüzdeki kendi dileğinizi yaşarken buluyorsunuz ve çok şaşırıyorsunuz arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun. Ama tüm bu sıkıntılara rağmen bu dönem bunları geride bırakıyorsunuz. Size güzel haberim. Bakın ay doğuyor. Yani bunları artık bir bırakıyorsunuz, bu karmaşıklığı. Hayatınızı daha bir düzene sokuyorsunuz arkadaşlar. Evet. Ve size şöyle söyleyeyim, çok güzel bir hediye getirecek bir kişi var.
Yani değerli ve ihtiyacınız olan bir şey. Nasıl bunu bildi, getirdi, çok şaşırıyorsunuz arkadaşlar. Evet, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum dostlarım. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Ee, alma verme dengesini koruyalım. Takdir ederseniz ben de emek veriyorum. Emeklerim karşılığını almak istiyorum. Ee, arkadaşlar e, sizleri çok seviyorum. Sizlere buradan kucak dolu sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Eğer açılımı beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı nokta da olsa beni desteklemeyi unutmayın. Ee, ve Türkiye'den, Azerbaycan, Almanya'dan, Hollanda, Fransa, Kıbrıs, Özbekistan, e, İsviçre, yani Hollanda, daha adını sayamadığım Bulgaristan, bütün ülkeden ruhtaşlarıma, arkadaşlarıma, dostlarıma bana destekleri için çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Sizleri çok seviyorum ruhtaşlarım. Kodlanmış ürünler az kaldı. İlginize çok teşekkür ediyorum. E, Türk kahvesi, gül suyu, gül yağı, lavanta yağı, lavanta, defne yaprağı, ada çayı ve hmm, doğal taşlar, bunu hafta sonu kodlamıştım. Dün çok talep geldi. Çok teşekkür ediyorum e, ilginize arkadaşlar. E, ve az kaldı. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Maddi manevi sizler için, aşk hayatınız için kodladım arkadaşlar. Bu ürünler için benimle iletişime geçip sipariş verip alabilirsiniz dostlarım. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizlere kucak dolusu sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.